Samsun Valisi'nin bir an önce görevden alınmasını istiyoruz. Bu çirkin saldırıyı Van, e, Samsun Valisi bizzat kendisi e, organize etmiştir. Bu organizenin tek sahibi Samsun Valisi'nin ta kendisidir. Ya, onun en kısa zamanda görevden alınmasını istiyoruz. Biz diyoruz ki Sayın Başbakan Ahmet Türk'ün e, güvenliğini almıyorsan, erkeksen, cesaretin varsa Ahmet Türk gibi sen de onurluca, şerefinle bu halkın arasına gir. Tekman'a sen de Ahmet Türk gibi yalnız gel. Cesaretin varsa gel. Tabii o cesaret Sayın Başbakan'da yok. Aylardır, aylardır emniyet güçlerini yargıyı arkasına alarak Kürtlere ve Kürt siyasetine onursuzca, ahlaksızca yürümektedir. Biz bunları hiçbir şekilde kabul etmediğimiz gibi Sayın Ahmet Türk'ün e, katilleri, ona organize ettikleri bütün faili meçhul cinayetlerinin arkasında Samsun ve Trabzon hafızasının olduğu gibi bunların bir an önce tespit edilmesini istiyoruz. B D P Tekman İlçe Örgütü adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun.